Merhabalar. Ee, Sofya'dan da size bir YouTube videosu göndermek istedim. Herkes iyidir inşallah. Şimdi Sofya'dayız. Bu vatandaşlık işleriyle ilgili <laughs> geldik. Ama o kadar güzel ki etraf. Sizinle de paylaşmak istedik.
Sınıfımıza geçtik.
Çok güzel geçti. Ee, başvurular. İnşallah hepiniz darısı sizin başınıza. İnşallah bütün isteyenlere diliyorum. Biz Sofya'dan da başvuru yaptırıyoruz. Bu, bu sefer başvuru yapanlar benim çok yakınlarımdı. Ee, daha doğrusu kuzenlerimi başvurularını yaptık. Onun için onlarla geldim. Hem böyle ziyaret hem e, güzel bir iş oldu.
Şöyle geçeyim ben. Ha. Sen, sen bana bak. Ben şöyle etrafı da alıyorum ya.
Evet, bu arada şöyle bir döneyim.
Aha.
<laughs> Şöyle bir e, arkamdaki dükkana da bakın.
Aynı. Aha.
Yılbaşı hazırlıkları başladı. Çok harika. Orayı da göstermek istiyorum.
Evet.
Şöyle bir dönelim yine. Bu tarafta da bir müze var.
Evet. Evet.
Tam böyle yılbaşı. Şu, şu tarafı da şöyle çekelim.
Hı hı.
Ondan sonra. Yani aslında buraya e, böyle güzel bir turistik gezi de yapabilirsiniz.
Hı.
Merkez bakanlıkların olduğu, işte bu ta- taş e, sokak şeyler, caddeler, bunları böyle bir göster.
Evet.
Yani enteresan ve hakikaten böyle bir sakin, yani sakin tabii başkent olmasına rağmen çok sakin.
Güzel. Güzel. Sakin bir şehir.
Onun için hani burayı da bir destinasyon ve bir şey olarak seçebilirsiniz.
O değil mi?
Böyle.
Tamam.
Hepinize görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi Sofya Katedrali'nin önündeyiz. Çok aslında çok meşhur. Çünkü burada hep böyle kartpostallarda, resimlerde olan bir yer. Hakikaten çok güzel. Şimdi bunun tarihini biraz e, bakmak lazım. Mimar Sinan'ın da yaptığı söyleniyor. Konuyla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Gerçekten güzel. Burada bir çekim yapmak istedim. Bir de aynı zamanda şöyle etraf, burası tam Sofya'nın merkezinde ve katedral olarak geçiyor Sofya Katedrali. Kartpostallarda falan gördüğünüz zaman, gerçi arkası görünmüyor. Çok şey değil. Bir şöyle bir yukarıya aşağıya bir yapalım.
Tamam.
Şöyle yapayım bak, burada tramvayı da çekelim.
Aha.
Şu tramvayı da şöyle bir çekelim, şurada tramvayı.
İlerliyorum. Geçtim. Ha.
Aha. Burayı da çekelim.
Evet.
Evet, burada cadde çok hoş.
Onu da alalım. Tamam.
Böyle burası merkez.
Tamam. Hı hı.
Böyle elektrikli tramvaylar geçiyor şehirde. Ee, o eski, eski de onlar yenilemişler tramvayları da.
Evet.
Ee, yine bir tane daha geliyor.
Tepki var.
Şöyle bir şurayı da çekelim.
Tamam.
Şimdi burası Sofya'nın tam merkezi. Burada çok güzel, burada büyük bir heykel var. Burası şöyle merkezin ve hani en böyle enteresan ve en güzel olan yerlerinden bir tanesi. Şimdi şöyle bir döndürdüğümüz zaman burada bakanlık binaları var. Bakanlık binaları şöyle bir baktığımız zaman evet.
Şimdi akşam iş çıkışı olduğu için tabii çok kalabalık ve hep trafik başlamış durumda. Şöyle çektiğimiz zaman bütün bakanlıklar, bütün bakanlık binaları falan bu burada. Buradan başlıyor ve buradan ileriye doğru çok güzel burada metro girişi falan var. Bunları bir göstermek istedim size. Evet, sonra biraz sonra devam edeceğim yine ben.